Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Emanet dizisine son bir gün kaldı. Yarın Emanet dizisinin altmış birinci bölümünü izleyeceğiz. Çok heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor. Bakalım Emanet dizisinin altmış birinci bölümünde bizleri neler bekliyor? Hepsini izleyip göreceğiz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü en güzel fotoları sizler için bir araya topladım. Emanet dizisinin setinden gelen fotoları, e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.